bin dokuz yüz seksen yedi yılında Almanya'nın Frankfurt yakınlarındaki Zwingenberg şehrinde kurulan Çerkes Kültür Derneği tarafından geleneksel olarak düzenlenen Mangal Şöleni'nde bu yılda renkli görüntüler yaşandı. sekizinci kez organize edilen ve Mannheim Walldorf semtindeki Jugendhaus'ta düzenlenen etkinlikte bir araya gelen Çerkesler hem hasret giderdiler hem de kaynaşma fırsatı buldular. Geleneksel oyun kültürlerini sergileyerek yeni nesillere aktarmayı da ihmal etmeyen Çerkesler, birlik ve beraberlik içerisinde gönüllerince eğlendiler. Çerkes Kültür Derneği Başkanı İshak Bal, hemşerilerine etkinliğe daha çok ilgi göstermeleri çağrısında bulundu.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben İshak Bal, Zwingenberg Çerkes Kültür Derneği'nin şu anda başkanlık görevini yürütmekteyim.
Evet, e, bugünkü faaliyetinizden biraz bahseder misiniz?
Bugünkü faaliyetimiz, derneğimiz aşağı yukarı bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri kurulmuş olan Çerkes Kültür Derneğimiz her yıl bu grill günü dediğimiz etkinliği düzenliyor. Hemşerilerimiz, yakında uzakta olan hemşerilerimiz bir araya geliyor, birbirleriyle hasret gideriyor, birbirlerini tanıyor. Yani güzel bir vakit geçirmelerine vesile oluyor. O yüzden her sene bunu mutlaka tekrarlamaya çalışıyoruz.
Evet, e, derneğinizden biraz bahsedecek olursak kaç üyeniz var?
Derneğimiz maalesef yani çok fazla olmamakla birlikte, yani sadece bu bölgenin derneği olarak Almanya genelinde derneklerimiz olduğundan tabii her bölgede kendi derneğine, kendisine yakın derneklere üye oluyor bu kendi hemşerilerimiz. Bizim de aşağı yukarı yüz elli civarında bir üyemiz var.
Peki Almanya genelinde kaç derneğiniz var bu şekilde sizin gibi faaliyet gösteren?
Şimdi şöyle, Almanya genelinde iki tane federasyon olmak üzere on iki tane Çerkes Kültür Derneği var.
Tabii bu Avrupa genelinde de Belçika, Hollanda, Fransa gibi yerlerde de Çerkes Kültür Dernekleri mevcuttur.
Evet, e, derneğinizin yaptığı faaliyetlerden biraz bahsedecek olursanız e, ne gibi faaliyetler gösteriyorsunuz?
Derneğimiz işte gençlere folklor çalışmaları gençlerimizin, miniklerin koro, folklor çalışmaları. Tabii bunun yanında federasyona bağlı olduğumuz için federasyon yaptığı etkinlikleri de tabii federasyonla beraber yapıyoruz. Ee, bu etkinliklerden bir örnek isterseniz yılda bir kere Avrupa Parlamentosu'nda Çerkes Günü diye e, isimlendirerek dört yıldır yaptığımız bir faaliyetimiz var. Senede bir gün Avrupa Parlamentosu'nda kendi kültürümüzü tanıtan bir programımız oluyor.
Evet, e, bugün aynı zamanda Çerkes oyunları da oynanıyor.
Evet.
Bunların isimleri neler, ne, ne, neyi bahsediyor buradaki oyunlarda? Ne, ne anlatılıyor?
Ee, tabii ki bu kültürümüzün temel taşlarından biridir folklor. Yani ha, mahalli oyunlarımız. E, düğünlerimizde oynanan, oynanması gereken oyunlarımızın ta kendisi.
Evet, e, bunların bir e, manası, bir anlamı var muhakkak. E, Bugün oynanan oyunlar daha çok neyi ön planda tuttunuz?
Ee, bugün oynanan şu oyunlarımız gençlerin, siz de fark etmişsinizdir, oyun esnasında birbirlerine daha e, yakınlaşmasını, birbirini tanımasını, aynı zamanda birbirlerine saygının nasıl duyulması gerektiğini de gösteren bir oyun şeklimizdir bu. Bu oyun oynanırken hiçbir şekilde en ufak bir saygısızlığa, en ufak bir yanlışa müsaade, müsamaha göstermez.